Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. NATO, Ukrayna'yı ittifaka üye olarak kabul etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, NATO'nun Ukrayna'yı kabul etmesinin ardından NBC'den Kim Simmons'un sorularını yanıtladı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, NATO'nun Ukrayna'yı ittifaka üye olarak kabul edileceğini doğruladıklarını söyledi. Zelenski, NATO partnerlerimizin yüz yüze kaldığımız zorluklar konusundaki anlayışını takdir ediyorum. Liderler, Ukrayna'nın ittifakın bir üyesi olacağını doğrulayarak, üyelik eylem planının bu sürecin önemli bir parçası olduğunu belirtti. Ukrayna, Avrupa Atlantik güvenliğinin sağlanmasında oynadığı rol konusunda hak ettiği takdiri görmeli ifadelerini kullandı. Putin, askeri blokun Doğu Avrupa yönündeki genişlemenin iki dalga halinde gerçekleştiğini anımsattı. Simmons, genişlemeyeceği vaadi nerede yazılmış, diye itiraz etti. Rusya Devlet Başkanı, bu itiraza şu tepkide bulunmuş. Aferin size, haklısınız, bizi çocuk gibi kandırdılar. Her şeyi kağıda dökmek lazım. İttifakın neden doğuya genişleyerek altyapısını Rus sınırlarına yaklaştırdığını soran Putin, sonra bizim saldırgan davrandığımızı söylüyorsunuz. Nedenmiş o, Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleri için tehdit mi oluşturmuş, açıklamasında bulundu. Rusya'nın büyük harcamalar yaptığını dile getiren Putin, bunun karşılığı ne oldu, NATO'nun altyapısı sınırlarımızda. Ve sonra birilerini tehdit ettiğimizi mi söylüyorsunuz? Evet, düzenli tatbikatlar yapıyoruz, ordumuz için ani tatbikatlar da yapıyoruz. Bu neden NATO ortaklarını endişelendirmeli, bunu anlamıyorum, diye konuştu. NATO'nun siber alandaki güçlenmeyle ilgili görüşünü de belirten Rusya Devlet Başkanı, NATO, siber alanı savaş meydanı ilan ettiyse bir şeyler planladığı, bir şeyler hazırladıkları anlamına geliyor. Elbette bu durum bizi endişelendirmiyor olamaz, yorumunda bulundu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.